Hoş geldiniz. Bugün Romalılar kitabının e, <clears throat> bir incelemesini yapacağız. Çok kısa bir inceleme olacak. Evet, Romalılar, e, tabii yazarı Pavlus'tur diyoruz ama Pavlus'un bir katibi vardı, Tertius. E, katibi tarafından e, kaleme alındı. Romalılar on altı yirmi ikide şöyle diyor. E, mektubu yazıya geçiren ben Tertius, Rab'be ait biri olarak size selamlarımı gönderirim diyor. Evet, bu mektubu Tertius kaleme almıştır. E, bildiğiniz gibi geçmişte e, birçok kitap bu şekilde e, yazılıyor. Birisi konuşarak söylüyor ve katip bunu e, kaleme geçiyor. E, özellikle Romalılarda böyle olduğunu görüyoruz. İsa'dan sonra elli yedi senesinde yazılmıştır e, Romalılar kitabı. E, üçüncü misyon seyahatinin sonlarına doğru Roma'daki kiliseye yazılmıştır. E, Pavlus e, bu mektubu Korint'ten yazıyor e, ve Roma'ya gidip Roma'dan da İspanya'ya geçmek istediğini görüyoruz Pavlus'un. Ana konuda Tanrı'nın kurtaran doğruluğunun açıklanması. Evet, Tanrı'nın doğruluğu e, açıklanmıştır. E, evet, kurtaran doğruluğu e, Rabbimiz İsa Mesih'te açıklanmıştır ve bu Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak verilmektedir. Kurtuluş, yani imanla gelen kurtuluş karşılıksızdır ve tamamen Tanrı'nın lütfudur. Bizim e, bir kazancımız, bizim elde ettiğimiz bir şey değildir. E, içeriye baktığımızda çok geniş bir e, içerik görüyoruz. İlk e, bölümde giriş yapılıyor ve daha sonra Tanrı'nın gazabından bahsedildiğini görüyoruz. E, görececiliğe karşı e, bir on sekizden otuz ikiye bir açıklama olduğunu görüyoruz. Ve daha sonra moralizme, yani ahlakçılığa karşı ikinci bölüm. Ee, daha sonra insanın durumunu görüyoruz. Yani insanın Tanrı'nın önündeki günahlı konumunu görüyoruz. Ve daha sonra e, üçüncü bölümde Tanrı'nın doğruluğu bizlere açıklanıyor. E, üç yirmi birden on bir otuz altıya kadar Tanrı'nın doğruluğunun açıklanışı ve Tanrı'nın doğruluğun, doğruluğunun özelliklerini görüyoruz.
Ee, yine üçüncü bölüm e, kurtuluş yoluyla devam ediyor. Tanrı'nın kendi doğruluğu, İbrahim örneği ve ikinci Adem bize kurtuluş yolu konularında örnek olarak veriliyor. Ve daha sonra altı, yedi ve sekizinci bölümler Hristiyanın özgürlüğü e, konusu. E, şimdi nasıl bir özgürlük bu? E, kölelikten yasaya, evlilikten yasaya, ölümün gücünden e, e, özgürlük e, anlamında e, Pavlus bunları yazıyor. Ve daha sonra Tanrı'nın halkından bizlere bahsediyor. dokuz, on ve on birinci bölümler, hatta yediyi de alabiliriz. Tanrı'nın halkı e, konusuna e, Pavlus girdiği zaman e, Tanrı'nın halkı e, İsrail kimdir? Gerçekten de İbrahim'den fiziksel olarak gelenler mi, yoksa İbrahim'in imanından gelenler mi konusuna değindiğini görüyoruz Pavlus'un. E, ve bu bölümlerin e, tekrar tekrar okunmasını tavsiye ediyorum. Özellikle dokuz, on ve on birinci bölümler. Tabii yediden başlarsanız özellikle yedi, sekiz e, İsrail'in kim olduğu konusuna e, değinmeye başlıyor. Ama dokuz, on ve on birinci bölümler bunun net olarak aslında e, İbrahim'den, İbrahim'in imanından gelenler olduğunu bizlere söylüyor. Evet, e, gerçek e, kilise İbrahim'in imanından gelenlerdir. İsrail halkı içerisinde gerçek kiliseye, yani gerçek İsrail'e ait olmayanlar vardı. Kimdi bunlar? İmanlı olmayanlar, iman etmeyenler, Tanrı'nın sözüne iman etmeyenler, Tanrı'nın vaatlerine iman etmeyenler. İşte Pavlus dokuz, on ve on birinci bölümde e, bu konu üzerinde odaklanıyor ve Tanrı'nın halkını e, e, Tanrı'nın İsrail'i olarak tanıtıyor. Yani kilise e, her zaman eski antlaşmada da imanlılar gerçek Tanrı halkıydı. Yeni antlaşmada da imanlılar gerçek Tanrı halkıdır. Pavlus'un esas e, ana teması aslında bu. E, yani kilise İsrail'in yerini almamıştır. İsrail zaten imanlılar topluluğuydu. Kilise de imanlılar topluluğu. İsrail kiliseydi. Kilise İsrail'dir. Gerçek Tanrı'nın halkıdır.
Ee, evet, Tanrı'nın burada tabii Tanrı'nın egemenliğinden bahsedildiğini görüyoruz. Ee, yani hakim gücünden, hakimiyetinden bahsedildiğini görüyoruz. İsrail'in e, kendini beğenmiş doğruluğundan bahsediliyor. Ee, yani sanki kendi seçimini kendisi yaparmış gibi hareket eden günahkar e, bir halktan bahsettiğini görüyoruz Pavlus'un. E, ve daha sonra e, Tanrı'nın halkından bahsedilirken evrensel bir davet de görüyoruz. Yani Tanrı'nın e, doğruluğunun diğer uluslara da, e, yani Yahudilere, önce Yahudilere daha sonra Yahudi olmayanlara, yani Greklere ve diğerlerine de açıldığını görüyoruz. Ve bir gizemden bahsedildiğini görüyoruz. Tanrı'nın e, gizeminden bahsedildiğini görüyoruz on birinci bölümde. E, yaşamın <clears throat> dönüşümünden on ikinci on iki birden on beş on üçe kadar e, bahsediliyor. Yaşayan bir kurban, yasanın yerine getirilmesi e, ve hayırseverlikte, yani vermede, yardımda, yardımlaşmada e, özgürlükten bahsedildiğini görüyoruz. Ve son sözleri sonuç olarak on beşinci bölüm on dördüncü ayetten on altı yirmi yediye kadar e, görüyoruz. Şimdi tematik olarak, yani konusal olarak ana hatlara baktığımızda şöyle görüyoruz. İlk üç bölüm günahtan, ilk e, sonra dört ve beş kurtuluştan, e, altı, yedi, sekiz kutsallaştırılmadan, e, ha, e, dokuz, on ve on bir yani hakim, Tanrı'nın hakimiyetinden, e, egemenliğinden e, söz ediyor. on ikiden on altıya da e, e, hizmetten bahsedildiğini görüyoruz. Kilise hizmetinden bahsedildiğini görüyoruz. Temel özelliklere bakalım. Romalılar kitabının tarihi ve koşulları çeşitli yeni antlaşma kaynaklarından e, yeniden oluşturulmuştur. Tabii bunu, bunu derken, e, bunu söylerken tabii tarihsel e, belgelere de bakıyoruz. Tarihsel bulgulara da bakıyoruz. E, Yahudilerin e, ellerindeki belgelere, Romalıların ellerindeki belgelere, aynı zamanda tabii ki Hristiyanların e, yazdıklarına bakıyoruz. E, seyahat planlarını anlatırken özellikle on beş, yirmi iki, yirmi dokuzda Pavlus üç yerden söz ediyor. Yeruşalim, Roma ve İspanya. İspanya'ya özellikle müjdeyi yaymak için gitmek istediğini biliyoruz. Pavlus, Yahudi kökenli olmayan kiliselerden Yeruşalim'e bir sunu götürmekte. Ee, tabii bunun tehlikeli bir görev olduğunu da söylüyor. Ee, E, imanlılara. E, bundan sonra Roma üzerinden de İspanya'ya gitmeyi umuyor. Amacı müjdelenmemiş topraklara ulaşıp burada e, Rab için yeni canlar kazanmak. E, bu tanımlama Pavlus'un üçüncü misyon seyahatinin sonundaki faaliyetlerine de uyuyor. Bu da üçüncü misyon e, sonundaki seyahatler derken veya faaliyetler derken İsa'dan sonra elli iki elli yedi arasında geçen zamandan söz ediyoruz. E, Elçilerin İşleri az sayıda tarih içeriyor. Evet, şu şu tarihte olmuştur, bu bu tarihte olmuştur diye yazmıyor. E, ancak Pavlus'un ikinci misyon seyahati sırasında Gallio'nun prokonsüllüğüne, yani valiliğine yapılan bir atıf görüyoruz. Ve yazıtlardan makul bir şekilde İsa'dan sonra elli bir elli ikiye e, tarihlendiriyoruz. E, valinin ne zaman orada olduğuna bakıyoruz. Daha sonra bu valinin nerede görev, daha önce ve daha sonra nerelerde görev yaptığına bakarak e, o tarihleri e, aşağı yukarı doğru bir şekilde, kesin bir şekilde ta- tahmin edebiliyoruz. Yani Pavlus'un burada tarih vermemiş olması, e, tabii yani keşke şu tarihte şuradan şuraya gittik deseydi daha iyi olurdu ama yine de e, bir kaybımız yok. Bir şekilde e, biz bu tarihleri çıkarabiliyoruz. Kutsal Kitap uzmanları bundan yola çıkarak tarihlendirmede e, geriye veya ileriye doğru çalışabiliyorlar. Yani biraz işte elli birden elli ikiden geriye doğru gidebiliyorlar veya biraz ileriye doğru da gidebiliyorlar. Teolojinin her alanının kapsam, kapsamlı bir açıklaması olmasa da Romalılar Pavlus'un başyapıtıdır diyebiliriz. Ee, yani Luther hatta buna en saf müjde diyor. Yani müjdenin en saf, en net bir şekilde veriliş biçimidir diyor. Gerçekten de e, biz de kilisemizde Romalılar üzerine e, çalışıyoruz. Romalı, Romalılar üzerine bir süre vaazlarımız e, olacak. Bugün de yine aynı şekilde Romalılar üzerine e, bir vaazımız olacak. Romalılar dört, birden on ikiye. Burada müjdenin çok net bir şekilde, şekilde bizlere verildiğini görüyoruz. E, hiçbir şekilde yok olmamasına rağmen e, Pavlus'un e, veya Mesih doktrini diyelim, Pavlus'un Hristolojisi Romalılarda diğer mektuplarında olduğu gibi tam olarak ele alınmıyor. Ee, yine de Romalılar Tanrı'nın kurtaran doğruluğunun açıklanması yoluyla Tanrı'nın iman eden herkese, önce Yahudi'ye ve Greklere kurtuluş sağlayan gücünün durmaksızın mantıklı ve sistematik bir sunumudur. Hatta ilk sistematik teoloji olarak karşımıza e, çıkan bir kitaptır diyebiliriz. Evet, Tanrı'nın doğruluğunun E, sistematik ve mantıklı bir şekilde Romalılar kitabında açıklandığını görüyoruz. Bu doğruluk fikri Romalılarda tekrar tekrar geçiyor. E, doğru ya da do, e, doğru ya da doğruluk sözcüğü Romalılarda kırk kere geçiyor. Doğru veya doğruluk kırk kere geçiyor. Bunlar arasında Tanrı'nın doğruluğu, tanrısal doğruluk ya da onun doğruluğu sekiz kere geçiyor. Evet. E, Pavlus bunu anlamamızı istiyor. Bu ne anlama geliyor? E, John Murray'nin Romalılar Mektubu adlı bir kitabı var. Romalılar Mektubu üzerine yazmış olduğu salt adalet sıfatı değildir. E, kendi başına lanetlenmemizi mühürler diyor bu salt adalet sıfatı e, ile ilgili. Evet, kurtuluşumuzu etkileyen salt adalet sıfatı değildir ve kurtarıcı iman kurtar ve kurtarıcı imanın yönlendirildiği salt Tanrı'nın doğruluğu değildir. Sahip olma ve mülkiyet açısından Tanrı'yla bu diğer kavramların ifa- ifade ettiğinden çok daha yakın bir ilişki sürdüren bir doğruluktur. Yine de Tanrı'yla o kadar yakından ilişkilidir ki ilahi özellikle <clears throat> ve ilahi nitelik, niteliklerle karakterize edilen bir doğruluktur. Bu bir Tanrı doğruluğudur. Ee, böyle olduğu için yazarı Tanrı'dır. Tanrısal onayı alması gereken bir doğruluktur. Adaletinin tüm taleplerini karşılayan ve bu nedenle Tanrı'nın önünde işe yarayan bir doğruluktur. Müjdenin görkemi budur. Tanrı'nın kurtuluş için etkin olan gücü olduğu gibi Tanrı'nın doğruluğu da günahımızı ve mahvoluşumuzu denetler. Ve Tanrı'nın gücü kurtuluşa, Tanrı'nın gücü kurtuluşa işler. Çünkü Tanrı'nın doğruluğu aklanmamızla birlikte dinamik bir şekilde ortaya çıkar. Elçinin e, elçinin kurmayı ve do, e, doğrulamayı amaçladığı aklanmanın etkinliği, etkinliğini, e, bütünlüğünü ve geri alınamazlığını başlangıçta ortaya konan bu, bu veriden daha iyi, daha iyi hiçbir şey gösteremez. Aklanmaya götüren doğruluk, Tanrı'nın olduğu ve yaptığı her şeye ait olan mükemmellikle karakterize edilen bir doğruluktur. Bu bir Tanrı doğruluğudur diyor John Murray. Evet, Romalıların incelenmesi Pavlus'un kişiliğinden ve e, deneyiminden ayrı tutulamaz. Pavlus'un kişiliğiyle ilgili, e, Pavlus'un doğruluk anlayışıyla ilgili e, birçok kitap yazılmış ve birçok e, e, ayrı teolojilerin oluşmasına sebep olmuş bu e, doğruluk anlayışı. Hatta doğruluk e, e, Sürüncemesi diyelim e, e, konusunda e, e, ayrılan mezhepler bile var. Yani doğruluk konusundaki düşüncelerinden dolayı artık e, aynı kilisede e, ibadet etmeyen e, topluluklar olduğunu biliyoruz. E, evet, e, John Murray şöyle diyor. E, Mesih olayının kendisi dışında hiçbir e, Mesih olayının kendisi dışında hiçbir olay Hristiyan tarihinin gidişatını Pavlus'un Hristiyanlaşması ve e, görevlendirilmesi kadar belirleyici olmamıştır. Pavlus'un Şam yolu deneyimine ilişkin kendi açıklamasını kabul eden herkes için on sekizinci yüzyıl yazarlarından birinin Aziz Pavlus'un Hristiyanlaşması ve havariliği usulüne uygun olarak değerlendirildiğinde Hristiyanlığın ilahi bir, ilahi bir vahiy olduğunu kanıtlamak için tek başına yeterli bir delildir gözlemine katılmamak zor olacaktır. Ve şöyle e, devam ediyor Murray. Önceleri Pavlus'un yaşamındaki tüm unsurlar yasanın merkezi odağı e, etrafında düzenlenmişti. İsa Mesih'in vahiyi ona bir anda yasanın iflasını gösterdiğinde yasa artık tüm bu unsurları iyi, tanımla, iyi tanımlanmış bir modelde bir araya getiren bir mıknatıs olamazdı. Yasanın yerine hemen dirilmiş olan Rab aldı ve Pavlus'un yaşamı ve düşüncesi onun etrafında yeni bir model oluşturacak şekilde yeniden düzenlendi. Evet, Pavlus'u tanımamız gerekiyor. Pavlus'un kim olduğunu, nasıl iman ettiğini, o Şam yolundayken nasıl Mesih'e geldiğini ve ondan sonra birden e, e, Hristiyanlara zulmeden e, bir Yahudiyken e, Hristiyanlığı yayan, e, Mesih'i seven e, ve Mesih e, öğretisini e, İspanya'ya kadar yaymak isteyen e, birisi konumuna geliyor. E, sonuç olarak Romalılar Pavlus'un tecrübe ettiği şeyi detayla, detaylandırıyor. İsa Mesih'in İncil müjdesinin kendi kendini kurtarmayı nasıl yok ettiğini ve insanı nasıl özgür kıldığını açıklıyor. Evet, İsa Mesih'in müjdesi, İsa Mesih'in İncil müjdesi veya kurtuluş e, müjdesi, kurtuluşun sadece ve yalnızca imanla olduğunu açıklıyor. Pavlus e, Romalılar kitabında özellikle bu konunun üzerinde duruyor.